Karşınızda dünyanın en hızlı manyetik treni, evet, yanlış duymadınız. Raylara dokunmadan tam altı yüz kilometre hızla gidebiliyor. Tekerlek yok, sürtünme yok. Sadece manyetik alan üzerinde süzülen bir dev. Peki nasıl oluyor? Bunu anlamak için videodaki küçük düzeneye bakmanız yeterli. Bobinlere elektrik verildiğinde metal top temassız bir kuvvetle hareket etmeye başlıyor. Çünkü bobinlere verilen elektrik etraflarında güçlü bir manyetik alan oluşturuyor. Bu alan iletken metal topun içinde girdap akımları yaratıyor. Girdap akımları topa temas etmeden bir itme kuvveti uyguluyor. Top bu yüzden dönüyor ve hızlanıyor. İşte maglev'in temelinde de buna benzer bir fizik var. Rayların içine yerleştirilmiş dev elektromıknatıslara elektrik verildiğinde güçlü bir manyetik alan oluşur. Bu alan trenin altındaki iletken yüzeyde girdap akımları üretir ve tren bu akımlarla raydan yukarı kaldırılır. Sürtünme neredeyse sıfırdır. Peki tren nasıl hızlanıyor? Raylardaki bobinlerden geçen akım birbirine göre farklı fazlarda uygulanır. Bu faz kaydırma ray boyunca ilerleyen bir manyetik dalga oluşturur. Tren de bu hareketli manyetik alan tarafından çekilerek hızlanır. Yani devasa bir lineer elektrik motoru gibi çalışır. Peki nasıl yavaşlıyor? Aynı sistem tersine çalışır. Akımın frekansı düşürülür veya fazı tersine çevrilir. Bu sefer manyetik dalga treni geri yönde frenler. Üstelik tren yavaşlarken enerji elektriğe geri dönüştürülebilir. Sonuç, raylara hiç dokunmadan, mekanik sürtünme olmadan sessiz, temiz ve inanılmaz hızlı bir ulaşım. Maglev, modern mühendisliğin en etkileyici başarılarından biri. Hız, verimlilik ve fizik, hepsi görünmez manyetik alan üzerinde birleşiyor. Takip etmeyi unutma.